Açılışa Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolakbayrakdar'ın yanı sıra Kapadokya Organik Tarım Üreticileri Birliği Derneği Başkanı Yeşim Bekyürek ile kamu kurum ve kuruluşların temsilcileri katıldı. Sağlıklı beslenmenin en iyi yolunun ekolojik pazar ve organik ürünlerden geçtiğini vurgulayan Başkan Çolakbayrakdar, sağlıklı nesil ve sağlıklı yarınlar oluşturmak adına organik ürünlerin üretimine ve tüketimine her zaman destek oluyoruz dedi.
Bu içinde bulunduğumuz pazar Türkiye'de sayılı pazarlardan biri. Sayılı derken öyle yüzlerceden bir, bir tanesi değil, onlarcadan bir tanesi. Yani elin parmakları kadar olan pazarlardan bir tanesi bu pazar. Her alanda vatandaşımızı önemsiyoruz. Onun hayatı, yaşam şekli, yaşam biçimi daha kaliteli yaşaması için biz yetki sahamız içerisinde yapabileceğimiz bütün çalışmaları hayata geçirmenin gayreti içerisindeyiz.
Kocasinan Belediyesi olarak tarıma büyük destek verdiklerine dikkat çeken Başkan Çolakbayrakdar, gelecek nesiller ve sağlıklı toplumlar için özellikle ata tohumlarının yetiştirilmesi noktasında büyük önem veriyoruz şeklinde konuştu.
Malum olduğunuz üzere biz tarımın her alanında, gerek ziraatte gerekse hayvancılık tarafında çiftçilerimizi desteklemek istiyoruz. Genç çiftçilerin sayısının artmasını teşvik etmeye çalışıyoruz. Özellikle bölgemizdeki yetişebilecek olan tarım ürünlerinin sayısının artması, ürün çeşitliliğinin artması, miktarının artması noktasında belediye olarak katkı sunmaya çalışıyoruz.
Ürünlerimizin hepsi sertifikalı diyen Kapadokya Organik Tarım Üreticileri Birliği Derneği Başkanı Yeşim Bökyürek ise Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolakbayrakdar'a teşekkür etti.
Erciyes Evler e, Organik Pazarı Türkiye'de e, sertifikalı faaliyet gösteren sekiz on tane pazarın içerisinde en kıymetlilerinden biridir. Türkiye'deki hiçbir organik pazarda aracısız ürün satılan bir pazar bulunmamaktadır Kayseri dışında. O yüzden Kayseri pazarı çok özeldir.
Sonrasında ise hem üreticiyle hem de alışveriş yapan bölge sakinleriyle yakından ilgilenen Başkan Çolakbayrakdar onların yoğun sevgisiyle karşılaştı.